EFOLİ bugün evde. Dışarıda hava çok soğuk. Rüzgar esiyor. Ve Efoli'nin canı mantı istedi. Onunla birlikte çok güzel bir mantı yaptık. Şimdi de Efoli afiyetle yiyor. Efoli mantıyı çok seviyor ya. Senin o çatal tutmalarını seveyim Efoli. Tombiş yanaklarını yiyeyim senin Efoli. Çok tatlısın Efoli ya. Afiyet şeker olsun sana. Bal olsun sana. Afiyet olsun minik kuş. Vereyim mi? Vereyim mi Efoli? Vereyim mi? Vereyim. O zaman söyle bakayım, anne mantı ver. Söyle. Baştan söyle. Anne. Duyayım. Anneyi duyayım ilk önce. Duyayım Efoli. Anne. Mantı ver. Tamam peki, veriyorum Efoli.